Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Gizli Örgütler Bölüm bir İlluminati. İnternette çok fazla gördüğüm bu konuyu bir video çekerek size de anlatmak isterim. İlluminati bin yedi yüz yetmiş altı yılında Almanya'nın Bavyera bölgesinde Adam Weishaupt adındaki felsefeci tarafından kurulmuştur. Latince'de Illuminati okumuş kişi, aydın, entelektüel demektir. Illuminati'nin asıl amacı kadın erkek eşitliğini sağlamak ve dinlerin toplum üzerindeki etkisini azaltmaktı. Ama bu Bavyera yönetiminin hiç hoşuna gitmediği için bin yedi yüz doksan yılında Illuminati örgütü kapatıldı. Kurucusu Adam Weishaupt başka bir şehre taşındı ve Illuminati ile bağlantısını tamamen kesti. Bazıları bir önceki yıl gerçekleşen Fransız ihtilalini Illuminati'nin yaptığını söylüyor. Fransızlar buna gülüp geçiyor. Ama pardon, ama Amerika'da bu konu çok ciddiye alınıyor. Komplo teorisyenlerine göre dünyanın en büyük ve en donanım, en donanımlı örgütü Illuminati örgütüdür arkadaşlar. Kennedy suikastini onlar hazırladı. Amerika'nın sahte ay, ay inişini onlar sertipledi. Ve son olarak bu da Illuminati'nin adamları her yerde. Şu an bildiğiniz ba- bazı kişileri söyleyeceğim. Bazılarının fotoğrafları yok. Mesela Lady Gaga bir Illuminati, e, Illuminati üyesidir. Şu anki resimde de ne yaptığını görüyorsunuz. Illuminati'nin bir işareti. Ve Michael Jackson arkadaşlar, o da bir Illuminati örgütünün üyesi. Aynı zamanda bazılarının resmi yok demiştim. Bazılarının resmi yok ama isimleri var. Michael, pardon Michael Jackson'ı söyledik burada. Michael Jackson, Lady Gaga, Justin Bieber. Evet, he- herhalde bu kadar çünkü öyle yazıyordu. Evet arkadaşlar, bu bilgileri e, internetten öğrenebilirsiniz. Ben internete yazınca zaten çıktı. Anlamları, her şey çıktı arkadaşlar.
Hepsini bulabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve şunu da söyleyeyim. İki günde bir video atıyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Herkese çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Ve bir konuya da İlluminati ile ilgili açıklık getirmek isterim. Burada gördüğünüz işaret aslında Illuminati'nin gerçek işareti değil arkadaşlar. Piramidin içerisindeki göz aslında Illuminati'nin gerçek işareti değil. Illuminati'nin gerçek işareti kitabın içindeki baykuş. Söylemiş olabilirim, bir daha söylüyorum. Illuminati'nin asıl işareti kurulduğunda kitabın içindeki baykuş. Piramidin içindeki göz e, dinle ilgili bir şey olduğu için Illuminati ile ilgisi yok arkadaşlar. Çünkü Illuminati e, dinle ilgili bir şey değil. Din üzerin, dinlerin toplum üzerindeki etkisini azaltmak aslında. Ama burada din birliği demek piramidin içindeki göz. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için size gerçekten çok teşekkür ederim. Bu resimle de kapatayım. Çünkü bu gerçekten çok çarpıcı bir resim. Beni, iz-, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz like tuşuna abone ol, e, ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı alta yazın. Merak ettiğiniz, ilginç bulduğunuz her şeyi bir videoyla size anlatacağım arkadaşlar. İyi günler, iyi oyun, iyi günler. Takipte kalın arkadaşlar.